Rüyalar sembolik anlamlar taşıyabilir ve her bir rüyanın kişisel yorumları farklı olabilir. Bahsettiğiniz rüyada yer alan unsurlar da sembolik anlamlar taşıyor olabilir. Yaşlı kül renginde beygir. Beygir, genellikle güç, hareketlilik ve özgürlük sembolüdür. Yaşlı olması, zamanın geçişi veya deneyimleri temsil edebilir. Kül rengi ise genellikle nötr bir renk olarak kabul edilir ve denge, ciddiyet veya olgunluk anlamları taşıyabilir. Merdiven, merdivenler genellikle bir ilerleme veya yükselme simgesidir. Bir şeyi aşma, gelişme veya farklı seviyelere geçiş ile ilişkilendirilebilir. Abinizin tavsiyesi, abinizin beygirle ilgili size yönergeler vermesi, deneyimlerine dayalı olarak size rehberlik etmeye veya sizi korumaya çalıştığını sembolize edebilir. Rüyanın sizin için anlamı, kişisel yaşam deneyimleriniz, hisleriniz ve düşüncelerinizle ilişkilendirilir. Ancak genel olarak rüya, büyük ihtimalle bir tür denge veya sıralama meselesi üzerine düşünce ve önceliklerinizle ilgili bir durumu yansıtıyor gibi görünüyor. Abinizin beygirin önce inmesi gerektiğini söylemesi, deneyimlerinin sizi koruma veya rehberlik etme amacını temsil edebilir. Siz ise kendi özgüveninizle bu dengeyi sağlamak ve kendi adımlarınızı atmaya hazır olduğunuzu ifade ediyorsunuz gibi görünüyor.